Sevgili izleyiciler, Neydi Olacağı Haber Bülteni'nden merhabalar. Hürdeniz Ekspres'in önündeyiz. Bildiğiniz üzere genel hatlarıyla bütün sponsorlarımız yeme içme sektöründe olduğu için yakın zamanda beni gören arkadaşların reaksiyonu şu: Mehmetçiğim o göbecik de e, enteresan bir hal almış. Dolayısıyla içime çekiyorum ve sunuşa öyle e, devam ediyorum. Bildiğiniz gibi sevgili izleyiciler, e, Neydi olacağında şu konsepti uyguluyoruz belli dönemlerde. Filmlerin K K T C versiyonunu işliyoruz. Bu haftaki konumuzda Spider-Man K K T C'de olsaydı. Yalnız dikkatinizi çekiyorum. Spider-Man değil, Spider-Man. I ıla. I ıla. Yani e, yerel aksanımızdaki spor der gibi. Bu arada küçük bir izleyicimiz de yanımda. Hemen ona dönelim. Neydi isim?
Miray.
Miray, Spider-Man'i biliyor muyuz?
Hı hı.
Yalnız bak, Spider-Man değil ha, Spider-Man.
Evet.
Yani biliyorsun değil mi? Ne, nedir? Örümcek Adam. Kameraman arkadaşım diyor ki o tarafa dönesin. Miray değil mi?
Evet.
Spider-Man'in Kıbrıslı olduğunu bilir miydin?
Ee,
Kıbrıs'ta yaşıyor.
Kıbrıs'ta yaşıyor ama örümcek adamın şeyleri var.
Neyleri?
Böyle yapıyor ellerini.
Evet.
Üstü bendi
Ağ atıyor.
aratıyor.
O ağ attığında çıkan sesi hatırlar mı?
Evet.
Nasıl bir sesti o?
Ee,
Ben yapayım.
hı hı.
Bak şu. Böyleydi değil mi? Sen yap. Sen yap.
Ben bilmiyorum.
Peki, Miray yayınımızı terk etti sevgili izleyiciler. Şimdi Spider-Man eğer Kıbrıslı Kıbrıs'ta olsaydı bakalım neler olurdu, bir fikir jimnastiği yapalım. Sevgili izleyiciler, Spider-Man K K T C versiyonunda şöyle bir realite olurdu. Biliyorsunuz Spider-Man olmak için e, bir ham maddeye ihtiyacınız var. Nedir o ham madde? Ağ. Demin de anlattığım gibi şeklinde.
Ağları ata ata gidiyorsunuz Spider-Man'de. Peki bizde olsa bu ağ nasıl olurdu? Bir defa bunun için devlet e, bir hemen özelleştirme projesine girişirdi. Ama yanlış anlaşılmasın, devlet ağı özelleştirmezdi. Türkiye'den gelen ağı özelleştirirdi. Dolayısıyla ağda bir özelleştirme zinhar mümkün değildi ve kabul edilemezdi.
Spiderman'ın kendine bırakacaklar.
Ha, yani o tercih bravo. <laughs> Spider-Man'in kendine kalır. Yani ister ağ at, ister yayan git. Yani sana bağlı Spider-Man. Dolayısıyla bizde olsa Spider-Man bir defa o ağı özelleştirirdi. Şimdi ikinci konu, bizde olsa Spider-Man sevgili izleyiciler her türlü memur olurdu. Peki hangi dairede? Kıptek'te. Niçin? Çünkü elektrik direklerine kolay tırmanabiliyor. Ve aran Spider-Man'i mesela saat e, işte mesai saatleri içinde, yani sekizden üç buçuk arası diyelim. E, kardeş geleceğim, e, bekle de yoğunluk var bilmem ne diye. Spider-Man seni oyalardı ama ne zaman ki aran kendini mesela böyle gece onda Spider-Man geldi bir şey var hemen. Ne için? Çünkü ek mesai alacak. Spider-Man bizde ek mesai ödeneceğiydi. Bunun e, başka bir alternatifi yok. Dolayısıyla daha sık görecektik gece Spider-Man'i ek mesai alabilsin diye. Bir ikinci husus, biliyorsunuz Spider-Man'in e, düşmanlarından bir tanesi şeydir. Nedir adı? E, kertenkele, lizard derler e, orijinalinde. Bizde olsa bu adamın adı Mişarro olacaktı sevgili izleyiciler. Ve Mişarro adamının Spider-Man'in maceralarını e, izleyecektik. Biliyorsunuz bir de şey var. Doktor Octopus var. E, gene Spider-Man'in düşmanlarından. Bizde olsa Doktor Woppa olacaktı ki yani bizim balıklardan, yerli balıklardan bir düşman <laughs> yaratalım Spider-Man'e. Bir diğer husus Spider-Man'le ilgili. Bizde olsa bir de şimdi Spider-Man'in eşi de var. Mary Jane Watson. Kesinlikle bunlar karı koca memur olacaktı. Yani Mary Jane, Spider-Man Kıptek'te, Mary Jane Watson da orman dairesinde ne yapar derseniz oturacaktı bütün gün. Ee, öyle bir e, karı koca memur olmak durumu olacaktı ve bunlar terfi bekleyeceğiydi. Yani Spider-Man'i düşünebilir, oturuyor terfi bekler, öyle bir durum.
Dolayısıyla Spider-Man bizde olsaydı hem ağını zaten özelleştirecektik, hem adam ek mesai alsın diye e, sade geceleri işleyecekti, hem de karı koca memur ettiğimizden gene zarara girecektik. Hürdeniz Restorant'a biliyorsunuz sevgili izleyiciler gelmemizin en önemli sebebi e, Laos dönerdi. Ve Laos döner ciddi bir talep e, gördü. Biz tabii yetiştiremedik. Gelelim, çekelim, size aktaralım ama bugün çok enteresandır. Hürdeniz yeni bir girişim yaptı. Somon döner. Yani daha önce de ifade ettiğim gibi madem ki artık somon da döner, bu masada döner. Yarın sabahtan sabah saat onda Paksüt ile Neydi Olacağı Haber Bülteni Kıbrıs Postası nokta com'da devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.